Merhaba, merhaba, iyi akşamlar. Bugün günlerden pazartesi.
Pazartesi, haftanın ilk günü.
Bugün kimse bize para göndermedi. Biz bugün borçlandık yemekçiye. Ama gene de çocuklarımızı aç bırakmayalım dedik. Yemeklerimizi yaptırdık. Paramız olunca da yemekçiye vereceğiz. Afiyet şeker olsun. Bu arada yarın buraya geleceğiz. 4 kişinin videosunu çekmiştik. O 4 kişiyi alıp götüreceğiz.
Evet.
Anka Yaşam Derneği. Yücel Hocam teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yarın bir de gelip yemek de verecek onlar burada.
Evet, evet.
Sağ olun, var olun. Hadi gelin çocuklar.
Biz yarın yine buradayız. Yarından sonra yine buradayız. Her zamanki gibi olmaya devam edeceğiz.
Melisa öyle yap. Bak ekranı bana doğru çek.
Biz burada sadece yemek dağıtmıyoruz. Biz burada kurtulmak isteyen bağımlı kardeşlerimizi ayrıca alıyoruz.
Öyle yap.
Onları ücretsiz merkezlere gönderiyoruz. Yarın da Yücel Hocam gelecek. Buradan 4 tane arkadaşımızı götürecek. Tedavi, ücretsiz bir şekilde tedavi olup bize dönecek.
Ben canlı yayındayım.
Yücel Hocama, herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.